Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Journey of Roach'un ikinci bölümüne başlayacağız. Devam edelim. En son örümcek yavrularını toplamıştık. Örümcek kadın burayı kapatıyordu. Ve buradan çıkıyorduk. Bizden süt istiyor. Hemen şuraya bir girelim. Şimdi bu bir harita istiyor. Yani bizim arkadaşımız buradan düştü. Şu kapalı yerden düştü. Bunlar da ona üzülüyor herhalde. Şimdi bunların hepsi müzik istiyor. Bizim amacımız şu kapıdan geçmek. Onun için bunlardan eşyalar almamız lazım. Bunlardan eşyalar alabilmek için müzik istiyor bizden. Şunu çalıştıracağız. Ama yanında bir kol lazım. Hemen şurada kol var. Kol alacağız. Takacağız şuraya. Ve müziğimiz olur. Ondan sonra bunlar çikolata istiyor. Ama biz öncelikle diğer şeyleri yapacağız. Şuradan pil alacağız. Ondan sonra burada süt var. Zaten amacımız şuraya geçmek, şu aşağıya. Şurada sütümüz var. Bunu alıp hemen örümcek kadına gidelim, verelim. Sonra uğraşmayalım. Aha, şurada da bardak var. Unuttum ben onu. Hemen sütü kadına verelim. O da bize ip verecek. İp de tamam. Şimdi devam edelim. Şuraya geçmemiz lazım. Şurada çikolatalar alacağız ve görevler yapacağız. Hemen şunu kapatalım. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir kol var. Onu unuttuk. Şimdi şunu kapattık. Şuradaki pervane durdu. Buradan gireceğiz. Yanlış. Aha, büyük. <clears throat> Şuradan çıkalım.
Dönelim şöyle. Tamam. Evet, tamam. Buraya girdik. Şimdi çikolataları falan alalım. Şu kapıyı açalım. Bunları sonra uyandıracağız. Çünkü şu an uyanmıyorlar. Hemen şuradan çikolatayı alalım. Nerede lan? Heh. Tamam. Çikolatayı aldık. Şu kapıyı açalım. Şuradaki kapıyı açalım. Tamam. Şimdi şuradan çıkalım. Bunlar çikolata falan istiyordu. Öncelikle ne yapalım? Şu adamı verelim şu çikolatayı. Ve görev yapalım. Bir dakika. Bunun görevini yapamıyorduk sahi. Çünkü işte şu şeyden istiyor şunu. Yani uzun hikaye. Ha, pardon. Şunu yapabiliriz. Verelim çikolatayı. Şimdi buraya bunu tıklayacağız ama bize topun, yani şunu takip etsek, şunu açsak bize topun orada olduğunu göstermeyecek. Şuraya tıklıyoruz. Resme bakıyor. Biz de o sırada topu bardağın altında bulacağız. Evet, bulduk. Dön bakalım. Dön lan. Heh, tamam. Şimdi diğer askerler gelecek. Müziği falan yakacak, işte dağıtacak falan. Müziği kapatacak. Çikolata yiyecekler falan. Oo. Şimdi çikolataları aldık. Şimdi şunun görevlerini yapabiliriz ama bunlar tekrar müzik istiyor. Müziği de diğer odadaki o uyuyan yukarıdaki küçük kızdan bulacağız işte. Şunu suyla dolduruyoruz. Suyla da şunu doluşturuyoruz. Işık istiyor. O kız da ışığında diyorum, kuyruğunda ışık istiyordu. Pardon. Yanlış yaptık. Şurada da harita var. Şu haritayı da fareye vereceğiz. Lan. Bunu vereceğiz ve içeri girecek. Ve şuradaki kavanozu alacağız. Şimdi hemen yukarı çıkalım.
Şimdi bu kız ne istiyor bakayım. Şu an su istiyor. Ama ışık istiyor. Gördüğünüz ışık resmi çıkıyor. Hemen şuraya veriyoruz böyle. Yanıyor. Bu arada para lazım. Şimdi bu poro istiyor. Bizde poro yok. Hemen şu poroyu bulalım. Poro şurada. Piyanonun üstünde. Yetişemiyor musun? Şöyle. Poroyu aldık. Hemen poroyu verelim ve parayı alalım. Poroyu verdik. Ateş istiyor şimdi. Şu ateş istiyor. Şunu döndüreceğiz. Yanlış yön. Dön sağ. Tamam. Yaktık. Para geldi. Şimdi yukarıdaki şu dumanı temizlemek için ya şu kızı alacağız, müzik yerine kullanacağız. Şu dumanı temizleyeceğiz. Onun için pervane bulmamız lazım. Pervane yetmiyor. Duman oldu her yer. Şu parayla şuraya atacağız. Garip. Şurada içinde pervane falan resimleri var. Pervane işte. Tık, pervane geldi. Şimdi pervaneyi şuraya koyacağız. Sonra şuradan çalıştırıyoruz. Ve duman temizleniyor. <clears throat> Şimdi öncelikle tavamızı kapatıyoruz. Sonra şurada bir şal var. Şalla da bunu ve alıyoruz. Müziğimiz hazır. Sonra şu adamın hikayesi var. Burada bırakmışlar. Yiyorlar falan. Ceketini alıyorlar. Ceketini istiyor bizden. Orada çikolata isteyen adamlardan biri de ceketini bize veriyor.
Dur, dur. İşte ceketini istiyoruz da. Şimdi öncelikle müziğimizi koyacağız ve bunlardan çikolata verip paramızı alabileceğiz. Müzik geldi. Şimdi çikolata verelim ve diğer aletleri alalım. Şu kadına yok. Yanlış. Önce şu kardeşli bir şey yapalım. Şu arabanın üstüne şunu yerleştiriyoruz. Bu köpeği uyandıracak. Köpek de bunun bacağını ısıracak. Hemen verelim çikolatayı. Yine aynı şekilde topu takip etsek de onu atmaya çıkacak. Bizde kumanda vardı. Hemen onu alıp şöyle tıklıyoruz. Hemen nerede yapalım bakalım. Burada tamam. Hadi at. İşte oldu. Şimdi şu kadını yapacağız ama bu ampule gidiyor. Onun için şuraya ampulü takmamız lazım. Ampulde şu kadının kafasında var. Onu almamız lazım. Onun için şöyle iniyoruz. Şöyle tıklıyoruz ve alıyoruz. Hemen ampulü takacağız. Evet. Hemen iniyor. Şu ceketi önce şu adama verelim. En son o ceketini falan istiyordu. Hemen ceketini verelim. Ceketini getirdik kardeş.
Gaza getiriyor şimdi bu bizi. Onları döveceğiz falan filan diye. Bize telsiz falan verecek. Ve en sonunda kızlarla bunları işte dövüp yine en son kızlarla takılacağız diyor. Şimdi hemen şu kadının şeyini yırtalım. Çikolatalarını. Evet. Döndürelim. Yine aynı şekilde göstermeyecek. Şuna tıklayacağız. Ve
Çek. Herhalde ışık perisi bu. Veya o tarz bir şey işte. Buldum, tamam. Tadam, bulduk. Şimdi şu kapıdan girebilmek için bunlara benzememiz gerekiyor. Bizi almıyorlar içeri normal. Şimdi onların verdiği malzemeleri üstümüze takıyoruz. Burada takalım. Bunu takıyoruz. Ve şimdi gözlük de aldığımız oldu. Şu ipi şuraya buluyoruz. Ve şunların arkasında siyah şey olmuş oluyor. Hemen takıyoruz, tamam. Bir tek şey kaldı. Üstümüzün siyah olması. Onun için de kendimizi gidip ateşte yakacağız. Ve siyah olacağız. Şöyle. Ve siyah olduk. Götümüz yanıyor. Ve işte burayı da tamamladık. Buradan sonra şuradan geçebiliyoruz rahatlıkça. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir bölüm daha geçtik. Bir dahaki bölümde o arkadaşımızın olduğu yere falan ineceğiz. Aha, hatta inmeye başladım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi video izlemeler, iyi günler.